Merhaba sevgili izleyiciler. Bir asıl meseleyle daha karşınızdayız. Bugün topraksız tarımı konuşacağız. Dünyada tarım arazileri azalıyor, gıda fiyatları artıyor. Peki topraksız tarım teknolojisi buna çözüm olabilir mi? Bunu konuklarımızla konuşacağız. İki değerli konuğumuz var. Kendilerini tanıtmak istiyorum sizlere. Kudret Tezel, topraksız tarım uygulayıcısı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ve Hüseyin Gök, Yüksek Ziraat Mühendisi, aynı zamanda Ziraat Mühendisleri Odası üyesi. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk efendim.
Evet, e, topraksız tarım e, dediğimiz gibi gıda fiyatlarının artmasına, tarım arazilerinin azalmasına çözüm olabilecek mi? Bunu konuşacağız ama öncelikle e, topraksız tarım nedir? Nasıl bir teknoloji?
Evet efendim. Topraksız tarım ne olursa olsun insanların ihtiyaçları karşısında çıkmış bir olaydır. Çünkü gün geçtikçe tarım alanları küçülmekte. Birçoğunun daha fazla para getirmesi amacıyla mesela turistik yerler olarak kullanılması, konutlaşma olarak kullanılması, topraksız tarım, topraklı tarımın yapılabilecek alanların azalması ama buna karşılık dünya nüfusunun artması, tam işte bu iki çelişkili yerde topraksız tarım artık bir gerçek olmuştur. Çünkü topraksız tarım birçok şeye çare bulacaktır. Ancak bazı tabuların yıkılması lazımdır. İnsanlarımızın topraksız tarımı kabullenmesi lazımdır. Topraksız tarım dendiği zaman akla doğrudan doğruya kimyasallarla, suni şeylerle, şunlarla bunlarla beslenip yetişenlerin, yetişen gıdaların sağlığa çok zararlı olduğunu düşünmek, işte bütün topraksız tarım engeli budur. Oysa topraksız tarım ilk defa Türkiye'de yapılmıyor. Bütün dünya çok seneden beri Türkiye'de şey topraksız tarım yapıyor. Hollanda, İngiltere, Japonya, İsrail, efendim Belçika, e, İspanya, her yer topraksız tarım yapıyor.
Onları konuşalım. O ülkelerde nasıl, ne kadar süredir yapılıyor, nasıl yapılıyor ama öncesinde şunu öğrenmek istiyorum.
Evet, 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 evet,
Topraksız tarım diyoruz. Toprağı kullanmıyoruz.
evet.
Toprağın yerine ne kullanıyoruz? Neyle bitki besleniyor?
Evet, topraksız tarım örtü altı üretim tekniğidir. Yani seracılık üretiminin en gelişmiş versiyonudur. To- Seradan farklı olarak topraksız tarımda, normalde serada toprakta yetişen ürünler topraksız tarımda bitki kökleri ya besin çözeltisiyle zenginleştirilmiş su içerisinde veya Bitkinin tutunabileceği bir katı ortam içerisinde toprak olmayan bir katı madde içerisinde bulunmaktadır. Bu katı maddeye teknik olarak substrat ismi vermekteyiz. Su, substrat olarak kullanılan maddeler, yaygın olarak kullanılan maddeler perlit, Hindistan cevizi kabuğu, taş yünü, kaya yünü gibi maddeler yaygın olarak kullanılmaktadır.
Bunların üzerinde bitki, yani bunları biz saksıya koyuyoruz ya da meka, şey topraksız tarım yapacağımız zemine koyuyoruz. Onun üzerinden bitkiler yetişiyor.
Evet, to, to, topraksız tar- tarımda bitkiler bir yastık üzerine monte edilmektedir.
Hı hı.
Bu yastık içerisinde de bu maddeler vardır. Yani besin çözeltisi ve katı madde. Ülkemizde yaygın olarak kullanılan substrat kültürüdür. Ee, yani su kültürü üzerinde yetiştirme tekniği ülkemizde yaygın değildir. Yaygın olarak kullanılan katı madde üzerinde, toprak olmayan bir katı madde üzerindeki yetiştirme tekniğidir.
Evet. Ee, peki e, topraksız tarımda besin e, çözeltileri kullanıyoruz dediniz.
Evet efendim.
E, bu besin çözeltilerinin içerisinde ne var? Yani normal tarımda kullanılan gübreler gibi e, besin maddeleri mi var?
Tabii efendim, kesinlikle, kesinlikle. Her şeyden önce şundan emin olmalısınız ki topraksız tarımda kullanılan ve besin eriği dediğimiz çözeltiler hı hı.
Hı hı.
doğrudan doğruya topraklı tarımda kullanılan gübrelerdir. Hı hı. Tek farkı bunların su içinde eritilmiştir. Aslında hı hı. son zamanlarda yaygın olarak gerçek e, yapılan mesela bitkileri yapraktan beslemek, damlama sulama beslemek işte bir topraksız tarım parçasıdır. Hı hı. Ancak toprakta büyük bir miktarda besin vardır. Gübreleme ile biz takviye yaparız. Hı hı. Topraksız tarımda ise kullanmış olduğumuz ortamda hiç besin yoktur. Yani besin açısından sıfır diyebileceğimiz düzeydedir. Doğrudan doğruya biz bitkinin istemiş olduğu elementleri veya gübreyi işte bu damlama sulamayla veya sistemde akan akarsuyla veririz. Sistemlerin oluşması da yine ihtiyaçlardan kaynaklanmıştır. Ekonomikliğine göre. Takdir edersiniz ki eğer bütün sistemi akarsu sistemiyle yapacak olsak tonlarca su demektir. Ama bazı yerlerde de bu tercih edilir. Mesela küçük köklü bitkiler, efendim marul, çilek, ıspanak, roka, tere bu gibi şeylerde akarsu kültürü yapmak çok basittir, çok kolaydır. Ama domates gibi, salatalık gibi, biber gibi kökleri çok büyük ve geniş olan bitkileri akarsu sisteminde beslemek çok büyük su kütlelerine, dolayısıyla hazırlanacak çok büyük besin eriklerine sebep olacağından pek tercih edilmez. İkincisi, küçük bitkileri ayakta tutabilmek kolaydır. Mesela bir borun üstüne deldiğiniz delikten kökü borun içine sarkıtmakla bunu halledebilirsiniz. Ama düşünün ki boyu üç metre, dört metre, iki metre olan bir domatesi sadece bir delikten suya değdirmekle tutamazsınız. Bunun için özel sistemler yapmanız gerekir. Bu sistemlerde ne olursa olsun tabii ki maliyet demektir, işçilik demektir, emek demektir. Onun için Yapacağınız sisteme göre bitki seçmeniz veya bitkiye göre yapacağınız sistemi seçmeniz çok önemlidir.
Onları da e, şöyle konuşalım. Yani e, topraklı tarımla topraksız tarım arasındaki maliyet farkı nedir? Bunu e, ilerleyen dakikalarda konuşalım ama dünyada ilk olarak topraksız tarım uygulaması nerede başladı ve hangi ihtiyaçtan doğarak başladı onu merak ediyorum.
Topraksız tarım uygulamaları bin dokuz yüzlerin başında ilk defa uygulamaya İngiltere'de geçmiştir. Bunların araştırmaları belki daha eskiye dayanır. Daha sonra Hollanda'da geliştirilmiştir. bin dokuz yüz otuzlarda başlayan bu uygulama ülkemize ancak bin dokuz yüz doksan beş yılında gelmiştir. altmış beş yıl sonra biz,
Gecikmeli olarak diyorsunuz,
Evet efendim.
evet, evet bu süre içerisinde e, topraksız tarım haberlerini biz bir magazin haberi gibi okuduk hmm.
bayağı uzun.
ve hep şöyle algıladık. O ülkelerde topraklı tarım yapma imkanı yok, şartları müsait değil. Bizim şartlarımız müsait, bizim böyle bir şey uygulamaya yapmamıza gerek yok gibi hep algıladık.
Türkiye kocaman bir ülke nasıl olsa <laughs> geniş arazilerimiz var.
Evet efendim, maalesef.
<laughs>
Ben bu işin içindeyim. Müsaade ederseniz lafınızı kestim. Mesela diyorsunuz toprak tarım, Allah Allah diyor. Toprak varken toprak tarıma ne gerek var diyor. Çünkü herkes bir garip bakıyor. Sadece tarımın toprakta olduğunu görmüş. Topraksız tarım niye yapılsın? Oysa topraksız tarımın Hüseyin Bey'in anlatacağı çok pek çok avantajları var.
Pek çok avantajı var değil mi? Pek çok avantajı var. Devam edin lütfen Hüseyin Bey, buyurun.
Evet, hala da ülkemizde topraksız tarım çok fazla bilinmiyor. Tüketiciler tarafından özellikle hiç bilinmiyor. Çünkü üretilen ürünleri o kadar kıymetli ki, değerli ki tamamı yurt dışına ihraç ediliyor daha yüksek fiyatlarla. Yurt içine bu ürünler maalesef verilemiyor henüz. Şu aşamada en azından verilemiyor. Bugün anlaşıldı ki ülkemizde bu sisteme geçmek durumunda büyük bir değer, büyük bir dış pazar, büyük bir yatırım alanı olduğu anlaşıldı. Ve bu her geçen gün ülkemizde de öne tabii ki kavranıyor.
Önemi kavranacak diyorsunuz. Evet. E, şimdi e, Kudret Bey, sizin evet. enteresan bir e, alanınız var değil mi? Kendi evinizin terasını aslında bir topraksız tarım alanı olarak kullanıyorsunuz.
Şimdi efendim evet.
En başta öyle başlıyorsunuz yanılmıyorsam.
Evet. Ben aslında o terasa gelinceye kadar çiçek bile sulamış insan değildim.
Öyle mi?
Evet. Tabii bu şöyle güzel bir şey. Ben amatörce bu işi başarabildim. O halde herkes başarabilir. Topraksız tarım, topraklı tarıma göre çok daha kolay.
Peki nereden e, bu merak çıktı? Yani siz evinizin terasını e, güzelleştirmek mi istiyordunuz?
Şimdi efendim emekli olmuştum. Tabii gayet tabii.
Hı hı.
Düşünün ki altmış metrekare boş bir terasınız var. Hı hı. Sabah kalkacaksınız, bir çay içeceksiniz, bir yemek, insan birkaç çiçek şöyle şunu bunu filan. E çiçeğin yanında bir iki domates ama toprak taşımak lazım. Onu araştırdım. Toprak çok ağır bir malzeme. Ne olursa olsun çatıya vereceğimiz zarar, yorgunluğu, şunu bunu derken araya bir tatil programı girdi ve Tarım Bakanlığı'nın Yayçep diye bir programını seyrettim. Orada teknik detay olmamakla beraber sadece topraksız tarım fikrini duymak bana ilham verdi. Ve kendi bilgilerime dayanarak ben bu işi yapabilirim dedim. Ve o gün topraksız tarıma başladım. Yaklaşık on seneden beri topraksız tarımla haşır neşirim.
Ve o günden sonra da aslında pek çok insana da danışmanlık yapıyorsunuz topraksız tarım konusunda.
Evet efendim. Evet, üç sene kadar kendi başıma çalışmalar yaptım. Çünkü internet bağlantım yoktu. Yani bilgisayarım yoktu. Ama ondan sonra iki bin yedi senesinde internetim oldu. Ve bir ağaçlar nokta net sitesine kaydoldum. Büyük bir site. Orada ben de topraksız tarım yapıyorum dedim. Ben milletten yardım istemek amacıyla hani nasıl olur diye. Çünkü o zamana kadar tarımla ilgilenmediğim için topraksız tarımı sadece ben bilmiyorum zannediyordum. Ama gördüm ki topraksız tarım zaten gerçekten bilen yokmuş. Topraksız tarım yapılıyormuş ama ticari gayeli olduğu için kimsenin amatör bazda bilgi vermesi veya bilgi paylaşılması olmamış. Herkes dışarıdan know-how almış, gelmiş burada sistemlerini kurdurmuş. Yani para kazanmak amacıyla yapılmış. Oysa topraksız tarım ne olursa olsun amatörlüğü de çok başka, çok zevkli bir şey. Ve amatörce bu işi öğrendikten sonra ne olursa olsun çok da güzel bir istikbal vaat eden bir olay. Bugün çok amatör arkadaşlarım var.
Evet.
Amatörce evinde bir saksıda bir bardakta başlayıp bugün dönüm dönüm seraları olan arkadaşlarım var. Bu işi yürütebildiler.
Ki evet, e, balkonda aslında bitki beslemek, çiçek beslemek ya da e, sebze üretmek gerçekten zor.
Evet, evet efendim, evet.
Çünkü toprağın pek çok e, şeyiyle karşılaşıyorsunuz. Yani o toprağı temizlemek, taşımak, dediğiniz gibi balkonu temiz tutmak ya da terası temiz tutmak zor oluyor.
Tabii, gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii. Tabii, gayet tabii.
E, böyle e, bunlardan dolayı vazgeçen izleyicilerimiz için de topraksız tarım gerçekten bir seçenek olacak diye düşünüyorum.
Tabii, toprakla uğraşmak çok zordu. Toprak çok ağır bir malzemedir. Hı hı. Toprak ıslandığı zaman gerçekten çok ağırdır. Evinizde mesela bir saksıyı bile kaldırmakta zorluk çekersiniz. Oysa içi kokopit veya agregat doldurulmuş bir şeyi tek elinizle kaldırabilirsiniz. Çok hafif bir malzemedir.
Evet. Ee, peki e, topraksız tarımın avantajları neler? Bu kadar topraksız tarım güzel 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 dedik. Avantajları neler topraklı tarıma göre?
Evet. Topraksız tarımın avantajları sayılamayacak kadar çok diyelim.
Saymaya başlayalım.
Kısa bir cümleyle başlayalım.
<laughs>
Tarım yapamayacağımız alanlarda tarım yapma imkanı sağlar. Yani tarım yapma, evet, en önemlisi, daha da önemlisi var.
En önemlisi bu zaten.
Daha az girdiyle, daha az masrafla, daha az enerji sarfiyatıyla çok daha yüksek verim elde etme imkanı var. Topraklı tarıma göre dört beş kat fazla. Bir örnek verecek olursak, açık alanda domates için dört beş ton olan dekara verim, Sera ortamında yedi sekiz ton, topraklı ortamda Türkiye ortalaması otuz ton. Bu, evet, Hollanda ortalaması elli beş ton
Gerçekten mi?
Evet.
Wow.
ve bunun altmış tona, seksen tona kadar çıkabiliyor.
Çıkabiliyor.
Bir dekardan alınabilecek verim.
Acayip bir ha.
Evet.
Yüksek verim oranı yani.
Evet. E, topraksız tarımda yabancı ot, hastalık, haşere mücadelesi problemi yoktur. Hiçbir ilaçlama yapılmaz. Kalıntı problemi yok. Doğal dengeyi bozma problemi yok. Ürünleri son derece kalitelidir.
Ne güzel. Ee, yani topraksız tarımın hem çok fazla ürün alabiliyoruz,
Kesinlikle.
Tabii kesinlikle.
az e, harcama yapıyoruz, ilaç kullanmıyoruz, ilaç kullanmadığımız için ürünler oldukça
Gayet tabii. Gayet tabii.
Ya, yatırımın geri dön, geri dönüş süresi çok kısa.
sağlıklı oluyor.
Karlı bir yatırım. iki beş yıl arasında ilk yatırım masrafları fazla ama geri dönüş süresi kısa.
Evet, haşerelerle, yabancı otlarla mücadele gibi derdimiz de yok.
Bakın şöyle bir misal verebilirim.
Evet.
Peki, a, buyurun.
Pardon. Şimdi amatörce bu işe gönül veren arkadaşlarım amatörce sera hazırladılar, hazırlıyorlar ve bir senede bu serayı amorti edebiliyorlar. Bir senede. Ve ikinci sene serayı yakıp, e, yıkıp yeniden yapıyorlar. Daha teknik donanımla veya daha sağlam donanımla. Hı. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu amatör bir serada böyle olduğuna göre profesyonel bir serada Hüseyin Bey'in de söylediği gibi bir sene veya iki senede kendini amorti eden bir sistemdir. Tek dezavantajı ilk yatırımı biraz pahalıdır.
Hı hı. Ama zaten onu da bir iki yıl içerisinde e, yatırıma ha, amorti ediyorsanız problem değil herhalde yatırımcı için.
Biraz pahalıdır. Amorti ediyor. En büyük dezavantajı da ne olursa olsun teknik bilgi ister.
Hı.
Teknik bilgi istemesi en büyük dezavantajıdır.
Ama onun ha,
Yetişmiş eleman.
Yetişmiş eleman, evet.
onun zaten olması gerekiyor, gerekmiyor mu? Yani şey içinde, topraklı tarımda da o bilgiye sahip olmadığın zaman iyi ürün alamıyorsun.
Efendim olması gerekiyor da ne olursa olsun. Şimdi maalesef topraklı tarım ne olursa olsun kendine göre bir sigorta sistemi. Yani siz bahçenize bir meyve veya bir sebze diktiğinizde hiç meşgul olmasanız bile, sadece su dökseniz veya işi yağmura bıraksanız bile o size bir şeyler verir.
Eninde sonunda çıkar diyorsunuz.
Ama toprak tarım maalesef böyle değildir.
Aha.
Topraksız tarımda ne olursa olsun bitki sizin vereceğiniz besinlerle besleneceği için kesinlikle ve kesinlikle an be an kontrol etmek zorundasınız.
Hmm.
Şimdi bu kalifiye eleman sorununu top, büyük yatırımcılar şöyle çözüyorlar. Topraksız tarımda bir sektördür ve bu sektörde uzmanlaşmış yerli ve yabancı firmalar anahtar teslimi sera kuruyorlar.
Kuruyorlar.
Bu serayı kurarken sözleşmenin içerisinde bir tane de teknik eleman veriyorlar ve bir üretim sezonu boyunca o serada o işletmeyi yürütebilecek kapasitede bir kişiyi yetiştiriyorlar. Hı hı. Ve büyük yatırımcılar bu şekilde e, kalifiye eleman ihtiyacını evet. bu şekilde çözüyor. Sorun küçük yatırımcılar için. Onların bu işi iyi bilmesi lazım yürütebilmesi için.
Evet.
İşe başlarken iyi öğrenecekler, derslerine iyi çalışacaklar.
Çünkü kesinlikle, kesinlikle,
Şimdi efendim işte
Hı hı.
kesinlikle.
amatörce bu işe başlayıp da bu işi öğrenmek gerçekten çok güzel bir şey. Amatörce başlayabilirsiniz. Bu öğrenilmeyecek, yapılmayacak çok zor bir olay değil. Yeter ki gönül verin. Ancak tabii ki amatör bazda olduğu zaman işin bazı problemleri, bazı handikapları oluyor. Aslında işi büyük manada yapmak daha kolay bir çözüm. Niye derseniz gübreyi toptan alıyorsunuz. Efendim e, ne bileyim bir sürü işçilik giderleriniz, şunlar bunlar daha çabuk oluyor. E, bitki besini hazırlarken e, daha ekonomik e, hazırlayabiliyorsunuz. Bir de teknik olarak kolaylıkları var. Mesela bir miligramı ölçmek biraz zordur. Amatörce buna ihtiyacınız var. Ama seranız büyükse bir miligramla uğraşmazsınız. yüz gramla uğraşırsınız, elli gramla uğraşırsınız. Dolayısıyla hatalarınız çok küçülür. Onun için bu işi amatörce yapmak bazı yerlerde biraz zorluklar getirebilir. Ama işi kavradıktan sonra amatör yerine, yani amatörlük bitip de profesyonelce yaptığınızda büyük bir kolaylık, büyük bir rahatlık olacaktır.
Hı hı. E, şimdi burada e, şunu merak ediyorum. Eminim ekran başındaki izleyicilerimiz de merak ediyorlar. Sonuçta topraksız tarımdan işte sebze alıyoruz, meyve alıyoruz. Bunların e, lezzeti aynı mı? Besleyicilik değeri aynı mı?
Hmm.
Bunlar organik mi diye soru işaretleri var kafalarımızda. Ne dersiniz?
Evet.
Şimdi çok iyi bir yere geldik. Hüseyin Bey'le az önce içeride sohbet ederken Hüseyin Bey organik tarım hakkındaki önce bilgilerini bize söylesin, sonra devam edelim.
Buyurun.
Evet. <clears throat> Şimdi bizim bir organik tarım yönetmeliğimiz var. Bir mevzuatımız var. Organik tarım mevzuatımız var. Bu mevzuat gereği bir organik tarım kanunu ve organik tarımın uygulanması esasları ve uygulanmasına ilişkinde bir yönetmeliğimiz var. Ülkemizde bir or- ürünün organik ürün sıfatı kazanabilmesi için bu yönetmelik esaslarına göre Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından yetki verilmiş kuruluşlar tarafından denetlenmesi ve bu yönetmeliğe uygun üretim yapılıyorsa ona sertifika verilmesi lazım. Ancak sertifika sahibi bir ürün organik ürün olarak organik pazarlarda pazarlanabilir. Bu yönetmelik topraksız organik tarımda topraksız tarıma izin verilmezdir. Bu mevzuat gereği topraksız tarım organik ürün değildir. Ee, organik ürün olarak pazarlanamaz. Ancak bu demek değildir ki e, organik ürün kadar kaliteli değil, işte organik ürün kadar lezzetli değil. Bu anlama gelmiyor.
Bakınız efendim, özellikle buraya dikkat çekmek istiyorum. Özellikle buraya dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bugün yanlış bir anlayış, yanlış bir düşünce, organik tarımda yetişen bütün sebzelerin çok kaliteli olduğu söyleniyor. Hayır, ne olursa olsun bakınız yetkili bir ağız organik tarım hakkında bunu söylerken Topraksız tarımda yetiştirilen sebzelerin de meyvelerin de organik tarım kadar kaliteli olduğundan bahsediyor. Buranın altını çizmek isterim.
Sebebini açıklayayım.
Evet efendim.
Hı hı. Buyurun.
Bir kere her şeyden önce bitkiye, önce şunu söyleyeyim. Organik tarım yönetmeliği bunu söylerken bitkilerin doğal ortamlarında doğal bir şekilde yetişmelerini öngördüğü için bunu söylüyor. Şimdi topraksız tarımda doğal ortamdan koparılmış ve bir kimyasal çözeltiyle beslendiği için organik tarım bu mevzuat gereği organik sıfatı vermiyor bu ürüne. Ancak bitkiye ihtiyacı kadar, ihtiyacının dışında hiçbir şey verilmiyor. İhtiyacı kadar su, ihtiyacı kadar besin maddesi, ihtiyacı kadar e, sıcaklık, işte ne, nem, neyse ihtiyacı karşılanıyor.
Mineral veriliyor. Hı hı.
Optimum koşullarda en iyi şekilde karşılandığı için de en kaliteli ve en yüksek verim elde edilebiliyor. İkincisi, organik tarımda en önemli problem kalıntı, ilaç kalıntısı problemidir. Böyle bir sorun yok topraksız tarımda elde edilen ürünün.
Hı.
Çünkü ilaçlama yapılmıyor. Yabancı ot, hastalık, haşere ilaçlaması yapılmıyor.
En güzeli bu zaten.
Kalıntı problemi yok. Tertemiz, lezzetli, her şeyi ihtiyacı kadar verilmiş.
Hı hı. Zaten e, güneş ışığıyla e, besleniyor. Güneş ışığı da alıyor değil mi?
Gayet tabii. Topraksız tarımın bitkinin o açıdan, yani güneş ortamı olmadan veya e, erkencilik açısından çok fazla bir şeyini söyleyemeyiz. Ancak tamam, iyi beslenmeden dolayı bir iki hafta önce bir erkencilik olabilir.
Hı.
Ama güneş ışığı her zaman güneş ışığıdır.
Hı hı.
Güneş ışığı olmadan e, birçok bitki beslenemez.
Hı hı.
E, güneş ışığı apayrı bir olaydır. Ama bunun dışında işte toprakta yetişen bir ürünün gerek yabancı otlar için, gerek böcekler için, gerek efendim rutubetten dolayı e, mantarlar için kullanılan bu ilaç kalıntıları maalesef birçok zaman dışarıya giden ürünlerimizin kapılardan geri dönmesine sebep oluyor.
Hı hı. Evet.
Oysa bugün profesyonel manada profesyonel manada çalışan çok
Avrupa'dan, Rusya'dan geri döndü böyle pek çok ürün.
Evet.
güzel, çok büyük seralarımız var. Ama onların mallarını hiç piyasada göremezsiniz. Çünkü tırlar kapıda bekliyor. Çıkar çıkmaz hasat olur olmaz memlekete gidiyor.
Hı. Peki e, siz e, aynı zamanda topraksız tarımdan elde ettiğiniz sebzeleri yiyorsunuz.
Kesinlikle, gayet tabii.
Domatesleriniz var, salatalıklarınız var.
Gayet tabii, gayet tabii.
Arada fark var mı? Toprakta yetişmiş olanlarla nasıl bir fark var?
Kesinlikle. Bakınız bunu, bunu bilmiyorum buradan izah etmek mümkün mü? Ama hasbelkader amatörce topraksız tarım yapan bir arkadaşa sorun. Ne olursa olsun kendi yetiştirdiği ürünün, topraksız olarak yetiştirdiği ürünün lezzetini hiçbir yerde bulamamıştır. Hani bazen derler ya e, büyüklerimiz, heh, derler ki ah, o eski mis mis kokan domatesleri özledik.
El, el emeği göz nuru diye mi söylüyorsunuz bunu?
<laughs> İşte gerçekten o mis mis kokan domatesler topraksız tarımda mevcut. Çünkü bitkinin istediği her şeyi veriyorsunuz. Ha, tabii, tabii kesinlikle şunu da söyleyelim.
Üstüne ilaç vermediğiniz için ilaç kokusu da olmuyor, ilaç tadı da olmuyor.
Kalıntısı da olmuyor, evet.
Kesinlikle şunu da söyleyelim.
Siz bitkinin her istediğini verdiğini zannediyorsunuz. Hı hı. Kendi bilginiz ve kapasitenizle bunu hesap ediyorsunuz. Eğer burada başarılı olamıyorsanız, hı hı. bu ne topraksız tarımın suçu ne bitkinin suçu. Bu suç sizindir. Biraz daha topraksız tarımı öğrenmeye gerek var demektir. Hı hı. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Anladım. Biraz daha çalışacağız, çaba göstereceğiz diyorsunuz.
Yani evet, manasıyla bu işi yapabiliyorsanız gerçekten manasıyla domates veya işte istediğiniz gibi sebzeler yetiştireceksiniz. Ama bunu yapamıyorsanız sabredin. Biraz daha pratik lazım. Biraz daha pratik lazım.
Evet. Şimdi topraksız tarımın böyle güzellikleri var dedik işte. Bir defa maliyeti düşük. İkincisi ilaç kullanmıyoruz, onun için ilaç kalıntısı yok ürünlerde.
Evet efendim. Evet.
Üçüncüsü aldığımız sebze meyve oldukça lezzetli ve normal toprakta yetişenden lezzet açısından hiçbir farkı yok. Üstelik ilaç tadı olmadığı için ekstra doğal tadıyla soframıza gelecek.
Evet. Ekstra, evet.
Peki hiç dezavantajı yok mu, olumsuz yönü yok mu topraksız tarımın?
Olumsuz yönü biraz önce bahsettik. İlk yatırım maliyetleri yüksek. E, fakat bu olumsuz geri dönüş süresinin çok kısa olmasıyla bu olumsuz yönünü tolere edebilmekte. Hmm. Yani ben bütün yatırımcılarımızı e, bu alana yatırım yapmaya çağırıyorum.
Davet ediyorsunuz. Evet. Ee, peki bu kullanılan perlitler, çakıl taşları, Hı. Hindistan cevizi e, nedir? Tüyleri, onları kullanıyorsunuz sonuçta
Evet.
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 toprak yerine. E, onların belli bir sürede değiştirilmesi gerekmiyor mu?
Evet. Evet. Be, be, belli
Yani e, düzenli olarak herhangi bir böceklenme, bakteri üretimi gibi şey söz konusu olmuyor mu?
be, be, belli sürelerle hı hı. materyalin cinsine göre belli sürelerde değiştirilmesi gerekiyor. Hı hı. Bu da bir çevre kirliliği yaratabilir. Hı hı. Ayrıca bu substrat yönteminde e, kök sisteminden direne yöntemiyle sıvının belli bir kısmının atılması gerekir. Hı hı. Böyle sistemler var. Hı hı. Bir de kapalı sistemler var. Bunu atıl, atılmadan tekrar geri dönüşüme alan kapalı sistemler var. Hı hı. O da bir açık sistemde o da bir kirlilik yaratabilir. Yani